Şimdi A üzeri n ifadesinde n'e kral, A'ya köle deriz. Eğer burada bir eksi varsa buna da nöbetçi deriz. Bu formülün adı Alp Kral Köle. Alp Kral Köle. Tamam. Şimdi bununla ilgili bir çalışma yapalım arkadaşlar. Şöyle ki bakınız. Şimdi mesela bakın eksi üç üzeri iki nedir dediklerinde bak. Şimdi kral iki köle üç, bu eksi de nöbetçi. iki tam üçe hükmediyor. Ey bire köle kendine iki kere çarpıl diyor. Cevap eksi dokuz oluyor. Tamam. Bak başka bir örnek. Bak şimdi. Burada kral ne arkadaşlar? iki. Kral ne? iki. Köle ne? Parantez içinde eksi üç. Ey bire eksi üç. Kendine iki kere çarpıl diyor. Cevap artı dokuz oluyor. Tamam. Eksi üç üzeri iki. Bu soruda kral ne? Kral ne? iki. Köle ne? üç. Bak aferin. Eksi de nöbetçi. Eksi duruyor. üç kere üç. Eksi dokuz parantez içinde veya parantezsiz aynı şey yani. Orada bir soru yok. Devam edelim. Bak şimdi. Eksi beşin karesi eksi eksi üçün karesi. Mesela böyle bir soruya bakalım. Kral iki, köle eksi beş. Ey bire eksi beş! Kendinde iki kere çarpıl. Buradan yirmi beş eksi dokuz değil mi?
Evet, on dört.
on altı. Evet. Tamam. Başka bir soru. Eksi iki üzeri dört nedir? Eksi iki üzeri dört nedir? Eksi iki üzeri dört nedir? Şimdi sorular, bu üç soru aynıymış gibi görünüyor. Fakat arkadaşlar üçü de değişik soru. Acaba bu üç soruyu karıştırmadan nasıl yapacağız? Bakın burada şu dört kral. Dördün tam altında iki var. O köle işte. Bak köleyi iyi algıla. O halde eksi duruyor, nöbetçiymiş. iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden eksi on altı arkadaşlar. Bu kadar.
Buraya bakalım. Buraya bakalım. Arkadaşlar kral dört, kölesi eksi iki, eksi iki çarpı, eksi iki çarpı, eksi iki çarpı, eksi ikiden artı on altıdır. Evet. Bu üstteki diğer soru da eksi on altıdır arkadaşlar. Bu üçü çok karışıyor birbirine. Ve şuna dikkat edin. Bir şeyin karesi bak pozitif derler ya, ama bak buna dikkat et. Burası bak eksi dokuz, artı dokuz, eksi dokuz. Bir şeyin karesi her zaman artıdır demek çok yanlış. Öyle genelleme yapamayız yani. Ha, aslında o ifade doğru ama nerede, ne zaman, nasıl yani ona çok dikkat etmemiz lazım. Bir alıştırma daha yapalım. Eksi ikinin karesi, eksi, eksi dördün karesi, eksi. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Bakın. Burası dört, burası on altı. Bu eksi aşağı iniyor. Bak burada da öyle oldu. Dikkat et. Burası da eksi yirmi beş bak. Tamam. Şimdi dörtten on altı çıktı. Eksi on iki artı eksi eksinin çarpımı artı yirmi beş. yirmi beş eksi on iki tabii ki on üç. Evet. Burayı burada hani sonlandırıyorum bu kısmı burada. Başka bir kavram verelim. Şimdi mesela bak şimdi şöyle bir şey verelim. üç üzeri üç nedir? Aferin. üç üzeri iki nedir? üç üzeri bir, üç üzeri sıfır, üç üzeri eksi bir ne olur bu mantığa göre? bir bölü üç. üç üzeri eksi iki ne olur? bir bölü üçün karesi olur. Eğer sen burayı iyice irdelersen, buna benzer birkaç soru çözersen x üzeri sıfırın bir, x üzeri birin x, x üzeri eksi birin bir bölü x, x üzeri eksi n'in bir bölü x üzeri n olduğunu ezberlemezsin. Burayı ezberleme. Bu soruyla bak hani konuyu öyle kodla. Şimdi mesela alıştırma yapalım arkadaşlar. Mesela x üzeri sıfır artı bir üzeri üç nedir mesela? Bu birdir. Bu da bir çarpı bir çarpı birden bir artı birden ikidir. Bu kadar. Anlaşılmayan bir yer. Bu da önemli bir kavram yani. Mesela Tamam, bu soruya bakalım. Şimdi üç üzeri sıfır ne? bir. Ama eksi bir burası.
Artı dört.
Eksi dördün birinci kuvveti eksi dörttür. Önce böyle bir yazayım. Sıfırın her kuvveti sıfırdır. Çünkü sıfırın karesi sıfır çarpı sıfırdan sıfır. Artı bir artı bir kere bir kere bir kere bir, bir arkadaşlar. O halde eksi bir artı dört bölü iki, üç bölü iki arkadaşlar. Bu kadar. Anlaşılmayan bir yer.
Yok. Sekiz değil, eksi on yedi hocam.
Sen yardım et.
Ee, hocam e, eksi dördün eksi bir oluyor.
Değil mi? Önce üstü düşünüyorsun bak.
Ondan sonra
Sonra burası dokuz değil mi?
e, bölü eksi beş
Burası eksi yirmi beş. Eksi dursun.
eksi sekiz
Eksi dursun. sekiz. Evet. Buradan sekiz bölü eksi yirmi beş artı sekizden aferin.
sekiz bölü eksi on yedi.
Eksi, e, pardon şurası artı zaten. on yedi değil mi? Ama eksi on yedi. Tamam. O halde eksi sekiz bölü on yedi. Çünkü artının eksi bölümü eksidir yani. O eksi isterse burada dursun bak, fark etmiyor. Hani ister üstte, ister altta, ister önde. Hani o sayının tamamı, bütünü negatif bir sayı burada, bu soruda. Tamam. Sen soracağın bir yer mi var? Tamam. Başka bir çalışma daha yapalım sizde. Bak. Başka bir çalışma. Mesela arkadaşlar A üzeri n'in k'ncı kuvveti ile A üzeri n'in k'ncı kuvveti birbirine eşit değil. Şöyle ki mesela örnek üzerinde gösterelim. iki üzeri üçün karesi eşittir iki üzeri üç üzeri iki. Bak önce üstleri yapılır. üç üzeri iki neye eşit? dokuza eşit. Şimdi bir de buna dikkat et. Bu da iki üzeri üç çarpı iki. Bu iki üzeri dokuz beş yüz on ikiye eşit. Bu da iki üzeri altı altmış dörde eşit. Bunlar birbirine eşit olamaz. O halde hakikaten bu ikisi birbirinden çok farklı kavramlar.
Ha, değil mi?
Evet, bir alıştırma daha yapalım isterseniz. Tamam. Bak şimdi. Bir alıştırma daha yapalım. üç üzeri ikinin dördüncü kuvveti nedir? üç üzeri on altı. üç üzeri ikinin dördüncü kuvveti. Bu da üç üzeri sekiz. Bak. İkisi birbirinden çok farklı kavramlar. Tamam. beş üzeri ikinin küpü nedir? beş üzeri ikinin parantez küpü nedir? Bu beş üzeri sekiz. Bu da beş üzeri altı. Oldu mu?
Şimdi hocam niye eksi oluyor?
iki kere üç ne? altı. iki üzeri üç ne? sekiz. Yani oradan kaynaklanıyor. Şimdi başka bir çalışma yapalım. Başka bir hani çalışma yapalım. A üzeri n çarpı A üzeri k tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri n bölü A üzeri k tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. A üzeri n'in k'ncı kuvveti az önce çalıştık birazcık. N çarpı k'dır. Hani doğal olarak. Mesela bir de alp asal diye bir şey verelim. Evet, bunu verelim. Bir de Alp anne leylek diyelim. Bir kavram daha anlatırsak bugün sonlandıracağım. Evet evet. Bak şimdi. Önceden görmüştünüz Alp anne leylek. Yok, şimdi vereyim, tam olarak anlayacaksınız, tamam. Burada da mesela arkadaşlar A çarpı A çarpı A nedir? A artı A artı A nedir? Bunu çalışacağız biraz sonra. Orayı irdeleyeceğim, detaylayacağım. Buradaki temel nokta da Alp iki diye bir formül var. Alp iki der ki bir cebirsel işlemde toplama veya çıkartma var ise ceviz ararım. Çarpma veya bölme varsa formül ararım. Bunu da önceden vermiştim ama olsun, tekrar ediyoruz. Şu an sıfırdan biz çalışıyoruz üslü sayıları. Şimdi burada bakınız, evvela şu üstteki bir, iki, üç nolu formülleri hedefleyen bir çalışma oluşturacağız. Ama önce şu alp asalı vereyim. Üslü sayılarda ve kareköklü sayılarda dört görünce ikinin karesi yaz. Mesela yirmi beş gördüğün zaman beşin karesi yaz. Mesela seksen bir gördüğün zaman üç üzeri dört yaz. Ama parantez içinde yaz. seksen bir parantez içinde üç üzeri dörde eşit. Mesela bunlar nerede faydalı olacak? Bak bunu şurada gösteriyorum. Şuraya dikkat et şimdi bu soruya. Mesela dört üzeri dört çarpı sekiz üzeri iki çarpı on altı üzeri beş nedir dendiğinde bu dördü alp asala çevir. ikinin karesi. Bak parantez içinde yazdım. iki üzeri üç, iki üzeri dört, Ee, pardon. Şu beş olacak o sayı. beş. Buraya kadar tamam mı? Şimdi devam ediyorum.
Altlar aynı.
Bak şimdi. Devam ediyorum. Burası iki üzeri sekiz, iki üzeri altı, iki üzeri yirmi. Tabanlar aynıysa üstler toplanacak. iki üzeri sekiz artı altı artı yirmiden iki üzeri otuz dört. Evet. Burada Alp asalı sorunun içinde kullandık dikkat ediyorsanız. Heh. Tamam. Başka bir alıştırma yapalım. üç üzeri dört çarpı dokuz üzeri beş bölü seksen bir üzeri iki mesela. Bu soruya bakalım. Bak şimdi şöyle yapalım. Şimdi üç üzeri dört dursun. dokuz yerine Alp asal yap.
Üçün karesi
Evet. üç üzeri dördün karesi. üç üzeri dört çarpı üç üzeri on bölü üç üzeri sekiz. Yukarısı tabanlar aynıysa üstler toplanır. üç üzeri dört artı on bölü üç üzeri sekiz.
on dört
Buradan arkadaşlar
üç üzeri
üç üzeri on dört eksi sekiz, üç üzeri altı. Soru bitti. Anlaştık mı?
evet.
Tamam. Mesela burada bakalım Alp Ane Leylek neydi? Hatırlayalım. Veya hiç bilmeyen arkadaşlara ben sıfırdan anlatıyorum şu an. Bak, A çarpı B'nin n'inci kuvveti A üzeri n çarpı B üzeri n'dir. A bölü B'nin n'inci kuvveti A üzeri n bölü B üzeri n'dir. Şöyle ki pist, örnek yapalım. Bak şimdi. iki çarpı x'in karesi nedir?
iki kare
ikinin karesi x'in karesidir. Evet. Mesela üç a'nın üç çarpı a'nın karesi nedir? üçün karesi a'nın karesidir. Evet. Mesela dört bölü üçün karesi nedir?
dördün karesi
Evet. Buradan on altı bölü dokuz elde edilir. Doğru mu? Yalnız şuna dikkat edin. Bakın bu Alp Anele ile öğrenirken şunu da verelim. Az önce iki üzeri iki çarpı x'in dört x kare olduğunu görmüştünüz. Eğer iki artı x'in parantez karesi derse bu iki, birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katıydı. Bunu biz uzun uzun pencere metoduyla veriyorduk. Dolayısıyla dört artı x kare artı dört x, yani orası pardon. Şurası x olacak. dört x. Yani ben bunun üzerinde çok durmuyorum. Sadece sizden şu ikisinin Çok farklı şeyler olduğunu görün yani. Hani yani A çarpı B'nin karesi ile A artı B'nin karesi birbirinden çok farklı şeyler. Onu anlatmak istedim. Yani kısaca şöyle söyleyelim. A artı B'nin karesi başka şey. A çarpı B'nin karesi başka şey. Buna dikkat edin. Bir de bu e, aneleylek bilinirse ne oluyor? Hani nerelerde çok faydalı? Aneleylek iyice bilinirse nerelerde çok faydalı? Mesela şöyle düşün. Basit, çok basit bir soru çözeyim. on beş üzeri n bölü üç üzeri n. Şimdi üç çarpı beşin n'inci kuvveti ya, n bak düştü üç ile beşin üstüne. üç üzeri n de aynen yazdım. Bunlar giderse beş üzeri n kalır. Ona dikkat et. Bir de üslü sayılarda en çok karıştırılan kavramlardan birisi de burası. Alp iki mantığı. Bu ne demek? Arkadaşlar tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri bir artı bir artı bir eşittir A küp bak. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri dört çarpı A üzeri dört çarpı A üzeri dört çarpı A üzeri dört nedir? Elbette A üzeri on altı. Şimdi bunu da anladın. Peki A artı A artı A ne? Bu arkadaşım burada gizli birler var. A parantezini alıyorum. Daha önceden ceviz çalışmıştık hatırla. üç çarpı A. Buraya kadar tamam. O halde bak şimdi. O halde üç üzeri x artı üç üzeri x artı üç üzeri x bölü üç üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı üç üzeri x nedir? Buna bakalım. Yukarısı üç üzeri x parantezini alırsam bir artı bir artı bir. Aşağısı tabanlar aynıysa üstler toplanır üç x. üç çarpı üç üzeri x bölü üç üzeri üç x. Bu yan tarafa kaydım. Burada tabanlar aynıysa üstler toplanır yukarısı. üç üzeri x artı bir. Aşağısı da çıkacak eksi üç x. Buradan üç üzeri eksi iki x artı bir gelir, soru biter. Şimdi arkadaşlar x üzeri n çarpı x üzeri n çarpı nokta nokta x üzeri n diyelim p tane. Bu neye eşit? X üzeri n artı x üzeri n artı x üzeri n. Bu da p tane. Bu neye eşit? İşte bu ikisinin arasındaki farkı tam olarak ifade edebilirseniz bu konuyu anlamışsınız demektir.
X üzeri n e, P kadar.
Mesela P'yi üç düşün bir an için. O zaman sen bu soruyu ne yapardın? Yani bak x üzeri n çarpı x üzeri n çarpı x üzeri n. P eğer üç olsaydı cevap ne bulacaktın? X üzeri üç n bulacaktın.
Öbürü de üç değil mi hocam?
X üzeri N P cevap.
Hocam alttaki üç X üzeri n değil mi? üç olsaydı.
Bak eğer P üç olsaydı cevap ne olacaktı?
üç çarpı x üzeri n olacak.
Evet, o zaman P ise P tane ise cevap ne olmalı?
E, P çarpı x üzeri n.
Evet, bravo. İşte üslü sayılarda en çok karıştırılan kavramlardan birisi burası. Birisi de şu en başta Alp Kral Köle dedik ki orası. İkisi çok karışıyor, haberiniz olsun. Geçmiş olsun, hayırlı olsun, Allah'a ısmarladık.